Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gelişme var mı? Biraz daha beklenecek mi? Galatasaray taraftarları haliyle çok fazla soru soruyorlar bu konuda haklı olarak.
Ama burada Lemina'nın gidişi Seri transferinde Galatasaray'a bir avantaj olabilir. Seri Fransa Ligi'nden takımlar da istiyor. Ki Galatasaray'da oynadığı dönemde de bunu istiyordu. Seri konusunda bir kez daha Galatasaray bir girişimde bulunacak. Ama bu girişimde bulunurken de geçen seneki maliyeti biraz daha aşağı çekmeye çalışıyor. Onun da pazarlığının yapıldığını ifade edelim. Yani hem kiralama bedeli olarak hem de oyuncuya ödenecek yıllık ücret konusunda. Çünkü geçtiğimiz yıl 5,5 milyon avroydu serinin maliyeti. Marvelous Nakamba, Aston Villa forması giyen bir isim. O da Galatasaray'ın orta saha adaylarından biri. Yani iki oyuncuyu kadrosuna katacak Galatasaray ama tabii bu nakit para akışını da sağladıktan sonra bunu daha da rahat yapmayı istiyor. Çünkü şu ana kadar en azından bu sezon için satış konusunda kasaya girdi konusunda 1 milyon 450 binlik ücretle Maicon ve 300 bin Mustafa Kapı'nın yetiştirme bedeliyle gitmişti genç oyuncu.
İçin daha önce Trabzonspor haberi çıkmıştı.
Hı hı.
Değil mi? Ağustos ayının başında biz Nakamba ile ilgili
Geçtiğimiz sezon da yine gündemde olan bir isimdi.
Trabzonspor konuşulmuştu.
Geçtiğimiz sezon benim hatırladığım hem Galatasaray hem Beşiktaş için yazılan bir oyuncuydu. Medyada çıkan haberler bu yöndeydi.
Yani dediğim gibi bu konuda Lerma konusunda açıkçası biraz sıkıntılı olan süreç hani maddiyat kısmı. O biraz şu anda.
Galatasaray'ımızda gündem orta sahayken gündeme yeni bir isim geldi. O da Marvelous Nakamba. Aston Villa forması giyen Nakamba'yı gözüne kestiren Galatasaray yönetimi eğer Lerma transferine pürüz çıkarsa direkt Premier Lig'den Nakamba'yı transfer edecek. Günlerdir İngiltere'de olan Şükrü Hanedar'ın sadece Lerma ile transfer görüşmesi yapmadığı da ortaya çıktı. Aston Villa'ya geçtiğimiz sezon transfer olan Nakamba için Galatasaray'ın ilk teklifi kiralık artı sonradan satın alma opsiyonuyla bir teklif yapıldı. Aston Villa yönetimi Nakamba'nın bir yıllık kiralama bedelini 2,5 milyon euro olarak belirledi ama bu fiyat Galatasaray'a çok geliyor. Galatasaray yönetimi kiralama bedeli olarak 1 milyon, oyuncuya da 2 milyon euro maaş düşünüyor. Aslında Nakamba da sürekli oynayacağı, ilk 11'e kesin olarak adını yazdıracağı bir takıma gitmek istediği için artık Aston Villa'da durmak istemiyor. Belki de hatırlayanlarımız olur. Nakamba Belçika'da oynarken de Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Fakat son anda kararını değiştirip Aston Villa'nın yolunu tuttu. Nakamba ile yolumuz tekrar kesişti. Bu transfer 1-2 gün içerisinde biterse hiç şaşırmamak lazım.
Galatasaray'dan Emre Akbaba açıklaması geldi. Galatasaray'da forma giydiği iki sezonda iki büyük sakatlık yaşayan Emre Akbaba 3. sezona girerken 3. sakatlığını yaşıyor. Galatasaray resmi internet sitesinde Emre Akbaba'nın sağlık durumu hakkında açıklama yapıldı. Açıklamada Süper Lig'de 2019-2020 sezonunun son haftasında Antalyaspor ile 24 Temmuz Cuma günü oynanan maçın ardından yapılan teknikleri sonrası sağ üst arka adalesinde orta düzeyde zorlanma tespit edilen Emre Akbaba'nın o günden itibaren 6-8 hafta olarak öngörülen tedavi programına devam edilmektedir ifadeleri yer aldı. Emre Akbaba'nın da şansı hiç yaver gitmedi. Galatasaray'da sürekli sakatlanıyor. Orta saha var derken artık orta sahaya da bir süre başkasını yazmamız gerek. Galatasaray'da bugün yine bir hazırlık maçı yaptı. Gelecek sezon için hazırlıklarını sürdüren Galatasaray ile Ümraniyespor Florya Metin Oktay tesislerinde karşı karşıya geldi. Ümraniye ekibi karşısında ikinci hazırlık maçına çıkan sarı kırmızılı takım rakibini 6. dakikada Falcao ve 80. dakikada Ömer Bayram'ın attığı iki golle mağlup etti. Galatasaray'da hazırlık maçlarında bomba gibi gidiyor. Bütün oyuncular mükemmel performans ortaya koyuyor. Scott Piri de geldikten sonra takımın performansı resmen şahlandı diyebiliriz. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibi Neftçi Bakü hakkında bilgiler. Geçtiğimiz sezon 6. sırada tamamlayan Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ne ikinci eleme turunda katıldı. Temsilcimiz Galatasaray'ın rakibi çekilen kura ile belli oldu. Galatasaray Azerbaycan temsilcisi Neftçi Bakü ile eşleşti. Peki Neftçi Bakü hangi ligde mücadele ediyor? Teknik direktörü kim? En iyi oyuncuları kim? Bunları tek tek araştırdık. Neftçi Bakü, Azerbaycan başkenti Bakü şehrini temsil eden Azerbaycan'ın en önemli ve en başarılı futbol kulübüdür. Neftçi Kulübü, Kapas takımı ile birlikte tüm Azerbaycan şampiyonasında yer alan iki takımdan biri. Azerbaycan Premier Ligi'nde mücadele etmektedir. Galatasaray'ın rakibi Neftçi Bakü, takımının en iyi futbolcuları merkez orta saha oynayan ve takımın kaptanı olan Emin Makbudov, sol bek Anton Kristyuk ve kaleci Salakat Agayev'dir. Peki Neftçi Bakü'nün stadyum kapasitesi ne kadar? Galatasaray'ın rakibi olan Neftçi Bakü takımın stadyum kapasitesi 11.000 kişiliktir. Ama seyirci almadığı için bunun pek bir önemi yok tabi. Galatasaray maçını Azerbaycan'da oynayacak. Sofyan Feghouli'ye sürpriz talip. Lille'in de sahibi olan Lüksemburglu dolar milyarderi Gerard Lopez'in satın almasıyla birlikte transfer bütçesini arttıran ve transferde gözünü yıldız isimlere çeviren Portekiz takımlarından Boavista, Galatasaray'dan Sofyan Feghouli'ye kanca attı. A Bola'da yer alan habere göre orta sahaya eski Real Madrid ve Manchester City oyuncusu Javi Garcia ile birlikte Boca Juniors'tan Seba Perez'i kadrosuna katan Boavista gözünü Sofyan Feghouli'ye çevirdi. Haberin detayında Feghouli'nin yıllık maaşının 4 milyon euro civarında olduğu vurgusu da yapıldı. Yeni sezonda Portekiz 1. Ligi'nde güçlü bir etki bırakmak ve üst sıralara oynamak isteyen Boavista'nın Feghouli için önümüzdeki günlerde Galatasaray'a temasa geçeceği bilgisi verildi.
Galatasaray'da Radamel Falcao ve Fernando Muslera ile birlikte takımda en yüksek ücrete sahip isimlerden biri olan Sofyan Feghouli yönetimin indirim talebini kabul etmişti. Yıllık 3.8 milyon euro kazanan Cezayirli Yıldız 600 bin euro indirimi kabul etti ve yeni sezonda 3.2 milyon euroya oynayacak. Teknik direktör Fatih Terim'in de kalmasından yana olduğu Feghouli yeni sezonda Galatasaray'ın en önemli kozlarından biri olmaya devam edecek mi yoksa Portekiz'in yolunu mu tutacak? Boavista'nın Feghouli için Galatasaray'a vereceği rakam 5 milyon euro. Feghouli'ye de ayrıyeten olarak 4 milyon euro maaş belirlemişler. Ama Feghouli Portekiz'de oynamayı kabul edecek mi? Galatasaray'ın 2017 yazında 4.25 milyon euro bonservisle transfer ettiği 30 yaşındaki Feghouli Süper Lig'de 83 maça çıktı ve 21 gol atıp 19'da asist yaptı. Peki bu teklif karşısında sizin fikriniz nedir? Galatasaray Feghouli'yi 5 milyon euro karşılığında satmalı mı? Falcao'dan Cuadrado'ya transfer çağrısı, Galatasaray'a gel. Yeni sezon hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde sürdüren Galatasaray'da yıldız futbolcu Radamel Falcao'dan flash bir hareket geldi. Instagram hesabından antrenmandan bir kare paylaşan yıldız futbolcu, Juventus forması giyen Kolombiyalı yıldız Juan Cuadrado'nun fotoğrafını yorum yapması üzerine yıldız futbolcuya "Come on Juan" yanıtını vererek oyuncuyu sarı kırmızılı takıma çağırdı. Falcao'nun bu yorumu kısa süre içerisinde çok sayıda etkileşim aldı. Galatasaray tüm transferlerini gizlilik içerisinde yürütüyor. Çünkü ne zaman medyaya bir isim çıksa yarın o ismin değeri iki katına çıkıyor. Çünkü Galatasaray talip olmuş oluyor. Benim fikrimce Galatasaray bu hafta içerisinde kimsenin tahmin bile edemeyeceği bir orta sahayı Galatasaray'a kazandıracak. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da Giuliano savaşı devam ediyor. Fenerbahçe 2018 yazında 10,5 milyon euro bedelle Al Nassr'a transfer olan Giuliano ise sürpriz bir şekilde listeye girdi. Brezilyalı oyuncunun taksitinin ödenmemesi üzerine devreye giren Fenerbahçe CAS'a başvurmuş ve CAS da Sarı lacivertleri haklı bulmuştu. Orta sahaya da takviye yapmak isteyen ve 10 numara orijinli bir ismi kadrosunda bulundurmak isteyen Galatasaray'da bu gelişmeler üzerine bonservissiz ayrılma ihtimaline karşı 30 yaşındaki oyuncuyu transfer listesine dahil etti. Takvimin haberine göre Galatasaray'ın pusuda beklediğinin öğrenilmesinden sonra Fenerbahçeli yöneticiler de hemen devreye girerek Brezilyalı futbolcu ve menajeri ile temasa geçerek bonservisinin alınması durumunda anlaşmak istediklerini dile getirdi. Aslında Fenerbahçe listesinde olan Giuliano'dan Soso transferin ardından vazgeçmişti. Galatasaray'ın ilgisi ortaya çıkınca Başkan Ali Koç kurmaylarıyla bir toplantı gerçekleştirdi. Ali Koç, "Galatasaray'a gideceğine bize gelsin, kadromuzda olsun" dedi. Alınan bu karardan sonra Fenerbahçe tekrar Giuliano transferine dahil olmuş. Sırf Galatasaray alacak diye Fenerbahçe bir tane daha 10 numarayı ne yapacak? Gerçekten bu transfer politikasına hayret ediyorum.